Ses. Zulmün ve terörün tüm yüzlerini gördüğümüz zamanlardan geçmekteyiz. İslam alemi ve mazlum tüm coğrafyalar her gün ağır bedeller ödemeye ve acılar çekmeye devam etmektedir. Yönümüzü ne tarafa dönsek bir yakarış, bir feryat yüreklerimizi sızlatmaktadır. Ve atılması gereken adımlar geciktikçe veballeri bir o kadar daha büyümektedir. Haremimiz olan, namusumuz olan Mescid-i Aksa her gün terörist İsrailliler tarafından basılmaktadır. Müslümanların izzetleri çiğnenmeye devam etmektedir. Terörist İsrail'in işgalleri sebebiyle Müslüman yurdu her gün kan ağlamaktadır. Yıllardır süregelen zulümler devam ederken terörist İsrail'in sözde Cumhurbaşkanı Yitzhak Herzog'un Türkiye'ye gelecek olması Türkiye Müslümanları için ancak ve ancak bir utanç sebebidir. Müslüman milletimizin yüzyıllardır İslam alemine öncülük ve önderlik yapmış iken böyle bir utançla karşı karşıya kalması şerefli tarihimize kara bir leke olarak sürülecektir. Yıllar evvel Şimon Perez'in Millet Meclisimizde yaptığı konuşmanın sızıları hala yüreklerimizdeyken Yitzhak Herzog'un Türkiye'ye nasıl bir teklif veyahut nasıl bir tehditle geleceği ise bizleri endişeye sevk etmektedir. İki devletli çözüm önerileriyle gündeme gelen Yitzhak, çözümlerin değil terör faaliyetlerinin öncüsüdür. Müslümanların hangi sorununa bugüne kadar çözüm bulmuştur?
Mescidimize yapılan hangi saldırıyı önlemiştir? Tek yaptıkları ellerindeki sermaye ve medya gücüyle Müslümanları sıkıştırmaktır. Siyonist lobilerin ve dünyadaki terörün ana merkezi olan Amerika Birleşik Devletleri ile İslam coğrafyasında yaptıkları katliamlar, işgaller, tecavüzler, sömürü faaliyetleri ayan beyan ortadadır. Bunları görmemek için kör, duymamak için sağır, dertlenmemek için vicdan ve izandan yoksun olmak gerekir. Müslüman liderlerin teröristlere tepki vermesi gerekirken işbirliği için yarıştıklarını üzülerek görmekteyiz. Ve onlara diyoruz ki Allah'tan korkun, Allah'tan korkun, Allah'a güvenin ve ahireti düşünün. Aynı şekilde Müslüman halkların Filistin davasına gerekli önemi vermemesi ayrı bir vakadır. Filistin davası için gayret göstermek imanımızın ve de insanlığımızın bir gereğidir. Elbet bir gün toprak olacağız. Tek gayemiz Allah'ın rızasıdır. Haysiyetimizle yaşayalım ki şerefli bir ölüm bizleri bulsun. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun. Allah'ın laneti o zalimleri sevenlerin, destekleyenlerin ve tüm işbirlikçilerinin üzerine olsun. Allah'ın laneti İslam alemi arasında nifak saçanların üzerine olsun. Zafer İslam'ındır, zafer Allah'ındır. Allah'ın yardımı ise mutlak mücahitlerle beraberdir.